Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Edding üç yüz kırk dört Highlighter fosforlu kalemlerin setini açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bunlar bu şekilde. Arkadaşlar bunlar beşli set ama tamamı zaten altı renk seçeneği var. Şurada yazıyor. Altıncı rengi de kırmızı. Arkadaşlar bende kırmızı rengi ayrıyetten vardı. Bakın bu şekilde. Zaten aslında bu pembe gibi gözüküyor. Mesela dıştan bakınca. Böyle bakarsanız belki siz de pembe dersiniz buna. Ama gerçek pembenin arasına gelince zaten fark yaratıyor. Hadi arkadaşlar o zaman bunların renklerini incelemeye geçelim. Sizin için böyle bir kağıt seçtim. Evet arkadaşlar, bu arada sizlere uçlarını da göstereyim. Hiç kullanmadım bunları. İlk defa sizinle kullanmış olacağım. Şu şekilde uçları var. Bu şekilde. Ve arkadaşlar kapakları gayet kolay kapanıyor. Bazılarına zor kapanıyor olabilir. Evet arkadaşlar başlayalım. Öncelikle size kırmızının rengini göstereyim. Altıncı rengi yani. Bunun kapağı mesela biraz zor açılıyor. Evet arkadaşlar, bunun rengi bu şekilde. Çok tatlış bir kırmızı tonunda. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Yeşil. Evet arkadaşlar, yeşil rengi de bu şekilde. Açık bir rengi var. Bu şekilde. Sırada mavi ile devam edelim. Arkadaşlar mavinin rengi de bu şekilde. Arkadaşlar bunlar bu arada fosforlu. Ama ba-, e, mavi pastel gibi yazıyor. Ama tam pastel değil. Yine onda da fosforluluk var. Arkadaşlar pembenin rengi de bu şekilde. Zaten kırmızıyla farkı gözüküyor rahatça. Sıra turuncuda. Arkadaşlar turuncunun rengi de bu şekilde. Size dediğim gibi biraz pastel, biraz fosforlu. Ortada durmuş bir şey. Sırada sarı var arkadaşlar.
Arkadaşlar sanır, sarının rengi bu şekilde. Bence gayet hoş. Arkadaşlar sizce en fosforlusu hangisi? Bence en fosforlusu sarı. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.